Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte xSheet Metal üzerinden Garden Light projesinin tasarımını yapacağız. Öncelikle 3DEXPERIENCE Cloud sistemi üzerinden oturum açmamız gerekmekte. Oturumumuzu açtıktan sonra projemiz için oluşturduğumuz Garden Light dashboard'umuza giriyoruz. Daha sonrasında tasarım alanında bulunan xSheet Metal uygulamasına giriş yapıyoruz. Buradan New Component'a tıklayıp projemizi isimlendiriyoruz. Karşımıza çıkan arayüzdeki plane'lerden hangi plane üzerine çalışmak istediğimizi seçiyoruz ve sketch açıyoruz. Sonrasında Circle komutuna girip merkezi orijin olacak şekilde 280 milim çapa sahip bir daire oluşturuyoruz. Ve yine merkezden olacak şekilde bir tane de 170 milim çaplı bir daire oluşturuyoruz. Buradan Construction komutuna tıklayıp 240 yarıçaplı çember şeklinde bir referans çizgisi oluşturuyoruz. Construction komutunu kapatıp Circle komutuna tıklayıp dik referans çizgisi üzerine 8 milimlik bir daire oluşturuyoruz. Kontrol tuşuna basılı tutarak son çizdiğimiz dairenin merkezine ve referans çemberimize tıklıyoruz ve çakışıklık veriyoruz. Circular Pattern komutuna tıklayıp referans yolu ile önce daireyi sonra orijini seçerek eşit aralıklı 6 tane daire oluşturuyoruz. Kontrol panelindeki Sheet Metal sekmesi içerisinde bulunan Wall komutu ile 3 milim kalınlık vererek projemizin ilk saç parçasını oluşturuyoruz. Projemizin ikinci parçasını yapmak için ilk parçamız üzerinde değişiklikler yapacağız. Düzenlemeye başlamak için Sketch 1'i açıyoruz ve çapı 8 olan dairenin çapını 6,5 olarak değiştiriyoruz. Sonrasında çapı 170 olan dairenin çapını 22, referans çemberini 60 ve çapı 280 olan dairenin çapını da 90 olarak değiştirip sketch'i onaylıyoruz. Böylelikle ikinci parçamız da bitmiş oluyor. Parçamızı kaydettikten sonra tekrar aynı parçalar üzerinde değişiklikler yapacağız. Sketch 1'e giriş yapıp parçamızın en dışındaki 90 milimlik daireyi siliyoruz. Poligon komutuna girerek iç çapı 120 olan bir altıgen çiziyoruz ve sketch'i onaylıyoruz. Böylelikle üçüncü parçamızı da tamamlamış oluyoruz.